Yaklaşık 7,5 saatlik canlı yayın maratonuydu sevgili izleyiciler. Başbakan Erdoğan sabah saatlerinde Adana'daydı. Oradan Mersin'e geçti. Mersin'den Ankara'ya geldi ve tam 4 noktada Ankaralılara hitap etti. Muhteşem bir karşılama töreni vardı Başbakan Erdoğan'a. Yüz binler karşıladı Başbakan Erdoğan'ı. Yaklaşık 40 kilometrelik bir yol boyunca konvoy oluştu ve 5,5 saatte de bu konvoy anca yol alabildi ve Ankara merkeze kadar ulaştı. Ankara'da bugüne kadar, Ankara'nın tarihinde bugüne kadar böyle bir konvoy görülmedi sevgili izleyiciler ve Başbakan Erdoğan Ankaralılara bugün 4 noktada hitap etti ve Ankaralıları deyim yerindeyse bağrına bastı. Ankaralılar da Başbakanını bağrına bastı. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Ben Gökay Baz'a, Gülsevil Dinç'e, Ercan Dalgıç'a, Esra Arslan'a ve Dinç Tuncel'e çok teşekkür ediyorum. Yayın ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarım adına da güzel bir hafta, bol kazançlı bir hafta diliyorum hepinize. İyi akşamlar.